Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Umarım halleriniz, keyifleriniz yerindedir. Yani haliniz, keyfiniz yerindedir derken arkadaşlar sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Allah beni soracak olursanız benim sağlığım, saatim yerinde ama psikolojik olarak, moral olarak arkadaşlar bitmiş bir durumdayım. Ülkemize büyük bir deprem oldu. Birçok can kaybımız var, birçok yaralımız var. Yani ee, ulaşamadığım arkadaşlarım var. Bulunduğu bölgede, depremin ana merkez bölgesinde ulaşamadığım kardeşlerim var. Ulaşıp da AFAD ekipleri tarafından telefonu açılan arkadaşım var. Yaralanan arkadaşlarım var. Ülkece yüce milletimize arkadaşlar geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Vefat eden kardeşlerimizin, abilerimize, ablalarımıza Allah rahmet eylesin diliyorum. Kanalımıza üç dört gün video atmayacağım arkadaşlar. Ülkemiz bu haldeyken böyle eğlenceli içerikler bize göre değil. Paylaşmayı düşünmüyorum. Yani bilginiz olsun. Bir üç dört gün buralarda olmayacağım. Büyük ihtimal deprem bölgesine gideceğim. Orada deprem bölgesinde arkadaşlar böyle oradaki kardeşlerimize yardım etmeye çalışacağım. Çünkü orada insanlar o haldeyken benim evimde oturmam ne kadar doğru bilmiyorum. Evimde oturup böyle haberlerden oralarda neler oluyor ee, dinleyecek bir pozisyonda değilim arkadaşlar. Çünkü oraya gidip canlı canlı bir şeyler yapmam lazım. Arabamı da biraz böyle battaniyedir, çocuk eldivenidir, yorgandır vesairedir falandır filandır arkadaşlar. Doldurup oraya gideceğim. Elimden geldiği kadar onlara yardım etmeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere ben Ankara'da yaşıyorum. O anlarda canlı canlı elimden geldiği kadar Instagram'da da paylaşmaya çalışacağım. Instagram'dan takip eden arkadaşlar olaylarla ilgili daha yakın benden haber alabilir. Sizleri seviyorum. Birkaç gün buralarda olmayacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Bulunduğum bölgeye gittiğim zaman orada olan kardeşlerim varsa onlarda da irtibat içerisinde olmak istiyorum. Sizleri de görmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.